Merhaba arkadaşlar. Twitter'da açıklandı şeyler. Neler geliyor? Pazartesi günü, salı günü artık. Bize hangi güne denk geliyor? Oyun içinde bakmak lazım. Saatine bakarsınız istiyorsanız tam. Ama geçen seferki gibi ise herhalde saat 8 gibi gelecek. Yani etkinlikler önce gelir de şey saat 8'de gelir. Gacha. İlk klasik test run var. Bütün karakterleri deneyebileceğiz. Onları açtığınız zaman, şey yaptığınız zaman direkt 5 level'da wish sistemini açtıktan sonra açılıyormuş. Test olayı. Zhongli'yi falan görebilirsiniz yani. Kendiniz test etmek istiyorsanız. Bir sonraki <clears throat> şey geliyor. Zhongli'nin hikaye quest'i geliyor. Bu anahtarla açtığımız quest'ler var ya. İşte buradan da bir 2K, 2.5K XP gelir. Biraz daha hızlandırır level atlamanızı. 40'sanız tabi. Adventure level 40'a geliyor bu. 40'ta eğer hikaye bitirdiyseniz şu an dönen hikaye var ya, yani komple bitirdiyseniz bu şeyin hikayesini, Childe'nin hikayesini yapabiliyorsunuz bu quest'i. Buradan geçen sefer Mona kaç level'dı Mona? 38'di galiba. 38'de 1800 gelmişti. Bu 40 herhalde bir 2000, 2100 falan XP gelir diye düşünüyorum. Oradan hesabınızı yapabilirsiniz yani level atlamaya yakınsanız değilseniz. Bir sonraki silah etkinliği, yeni silahlar geliyor iki tane. Bir tane Vortex Vanquisher mızrak geliyor. Bu herhalde Zhongli'nin best silahı. Zhongli'ye yeni giden silah bu olacak. Bir de The Unforged diye 2.50 bir silah geliyor. Bunların şeyi yüksek. Çıkma şansı yüksek. Diğer 4 star silahlara gelince Lion's Roar var. The Bell var. 2.50 kılıç. Codex, Favonius Codex var. Catalyst. Favonius Warbow var. Bir de Dragon's Bane Polearm var. Şimdi eğer böyle 80'e falan yakınsanız, çıkmadıysa hiç, buraya biraz atabilirsiniz bence. Fakat öbür türlü hiç kesinlikle atmayın. Çünkü bu 4 star silahlar Lion's Roar dışında hiç iyi silah yok. Hani Favonius Codex belki şeyde kullanılabilir. Yani belki değil, kullanılabiliyor. Catalyst olan mı bu? Niye Catalyst diyor? Kitap olan değil mi? Kitap bu ya. Favonius Codex Catalyst yazıyor ama. Kitaplara Catalyst diyor herhalde. Favonius Codex hani Mona'ya gidiyor. Mona'ya belki çıkartabilirsiniz de değmez yani. Diğer silahlar çok riskli. Favonius Warbow falan. Bu zaten bedava veriyordu. Hani şeyini arttırmak için, rankını arttırmak için değmez yani buraya atmaya. Bence burayı, bu silah banner'ını Zhongli'yi çıkartacaksanız eğer hani deneyebilirsiniz biraz da onun dışında ben çok şahsen tavsiye etmiyorum. <clears throat> Bir sonraki işte günlük girme etkinliğe geliyor. Gene bir 300 Primogem gelecek. 200 burada 7. günde, 103. günde. Ya böyle ufak ufak veriyorlar aslında. Baya birikiyor bunlar yani. Kör topal şey topluyoruz yani. Primogem topluyoruz. Fena değil yani.
Bir sonraki bu neydi? Ha, bu da işte klasik şey banner'ının geldiğinden bahsediyor. İşte Xinyan gelecek, şu gelecek, bu gelecek. Bir de şöyle bir şey var bak, çok soran oluyordu. Bu Xinyan işte Diona ne olacak bunlara? Bunları başka türlü açabilecek miyiz falan diye bakın burada yazıyor. Bu etkinlik bittikten sonra Xinyan karakteri bu klasik attığımız şey var ya, Permanent Wish dediği en sondaki işte bu kıçkırık çakma şeylerle, wishlerle açtığımız bu Wanderlust Incubation şeyi banner'ına eklenecekmiş 1.2 ile beraber. Yani 23 Aralık'tan sonra Xinyan'la Diona'yı, Diona yazmıyor burada da, diğer muhtemelen geldiğinde yazıyordur. Dikkatimi çekmemişti. Ya da burada eklediler bunu. Xinyan'la Diona'yı eğer çıkartamadıysanız isterseniz Adventure Level atladığınızda gelen o wish'leri biriktirin abi. Standart banner'ı atmayın. Eğer istiyorsanız bu karakterleri ve Zhongli banner'ına pullamak istemediyseniz ya da Childe banner'ına pullamak istemediyseniz onları biriktirip şey geldikten sonra bu 1-2 geldikten sonra 23 Aralık'ta Xinyan falan eklendikten sonra atabilirsiniz. O zaman çıkma şansı olacakmış yani. O geldiği zaman belki başka bir şeyler de olur, bilmiyorum yani. Şu an sadece Xinyan'a ekleneceği yazıyor. Büyük ihtimal Diona da vardır. Diona ile ikisi eklenir. 5 star karakterler için yani Venti, Klee vesaire onları da soranlar oluyor. Onları da ekleneceğine dair bir şey olacağına dair bir şey yok. İleride tabii ki eklenir ama şu an yok yani. Şimdi gelelim şeye. <clears throat> Bu silahlar nasıl diye. İki elli kılıçtan bahsedelim ilk. İki elli kılıcın base şeyi atak veriyor. 90 level'da %49, %50 atak veriyor. İkinci statı olarak. Pasifine gelince Shield Strength'ini, Shield'ın gücünü yüzde bilmem kaç arttırıyormuş işte. Burada yazıyor %20 arttırıyor. %4 atak veriyor. Atak increase 8 saniye boyunca birine vurduğunuz zaman %4 atak veriyor. Bu rank 1'de %20'de shield'ınızı güçlendiriyor. Bu 5 stack olabiliyor. Yani 5 kere 4 20, %20 atak. Bu 0-3 saniyede bir olduğu için hızlı vurduğun yani ne bileyim Diluc falan da aslında kullanabilir bunu. Diluc'la durmadan vuruyorsunuz ya, direkt hemen %20 buff'ı alabilirsiniz. 8 saniye boyunca kalıyor üzerinizde. Shield'la korunduğunuz zaman atak increase efekti, yani atağınızın artma olayı %100'e çıkıyormuş. Yani bu <laughs> bayağı çılgın bir şey aslında. Ya bununla şey yapabiliyorum ya, tahmin edebiliyorum Diluc'lar vesaireler. Çılgın çılgın şeyler olacak. Şimdi peki bunu Diluc'ta nasıl kullanırız diye soranlar olabilir. Ya şey yapacaksın, Noelle'i kullanırsınız. Noelle'i E'ye basar geçersiniz. Ya da en basiti şey kullanmak. Geo kullanmak. Geo karakter kullanmak. Geo karakterle herhangi bir elemente vurduğunuz zaman işte onun ya da herhangi bir elementle combo yaptığınız zaman küçük küçük şeyler düşüyor, kristaller düşüyor ya, bu kristalleri aldığınız zaman üzerinizde kalkan oluşuyor. Bu kalkan işte.
Üzerinizde kalkan varken atak increase %100'e çıkıyor. Çılgın çılgın hasarlar görülebilir. Güzel silah yani, fena değil. Tabi bunu Noelle'e kullanırsanız herhalde Noelle'in hasarı da şey olur. Bir tane herif vardı. 6-6 Noelle çılgın DPS yapıyordu. Adam zaten her şeyi köküne kadar şey yapıyor, pulluyor. 10 bin 20 bin dolar. O adam eğer şey yaparsa, test ederse bu silah görmüş oluruz. Bakarım o herife de. Bunlar stat increase işte %50 şey veriyor 90'da 600 base atağı var. Bunlar upgrade materyallerini koymuşlar buraya. Vesaire vesaire. Güzel silah ya. Güzel silah, ben beğendim. Şimdi gelelim bir sonrakine, Polearm. Bu işte Zhongli için en iyi Polearm büyük ihtimal. Bu Polearm'daki olay da <clears throat> bu da atak veriyor. Yüzde atak %49 veriyor. Aynı şekilde 608 base atağı var. Bunun da aynı sistemi. Şey tamamen aynı. %20 kalkan şey veriyor. Gücü veriyor. %4 birinci rankta her 5 saniye işte her vurduğunuzda atağınızı arttırıyor. 105 stack oluyor bu, 5 kere üst üste biniyor yani %20 oluyor. 0-3 saniyede bir oluyor. Ve bunun şeyde yapmak daha kolay. Herhangi bir mızrak karakterini. Çünkü mızrakları yani Xiangling falan az çok kullandıysanız biliyorsunuzdur. Onlar bayağı hızlı vuruyor yani. Bunu bir anda %20 stack'i her türlü alırsınız yani. Şeye gelince işte kalkan varsa üzerinizde direkt %100'e çıkıyor. Bu increased by %100 dediği olay büyük ihtimal şey. Yani direkt %100 atağınızı arttırmıyor. Atıyorum şimdi %20 veriyor ya 5 stack'ten. %100 arttırdığı dediği 5 stack'ten %20 değil %40 alıyorsunuz. Yani iki katına çıkartıyor aldığınız şeyi. Efekti. O yüzden hani direkt %100 diye düşünmeyin de. %100 değil %40 yapıyordur yani. Bu şey yaparsanız ama max şeyinde 8 kere 5 40, %80 oluyor. Vallahi yani <laughs> para basanlar değişik değişik videolara şey olun. Görmeye hazır olun yani, öyle söyleyeyim. Ben gayet beğendim ya bu silahları. Güzel silahlar yani. Şeyde falan çıkartmayı düşünen varsa Zhongli'de kullanabilir. Aynı şekilde bu silah çıkarsa da üzülmeyin yani. Noelle'i kasarsınız. Noelle'i kasmazsanız da en kötü Noelle'i partiye koyarsınız bir level ya da işte shield atsın diye, kalkan atsın diye. Ya da işte Ningguang falan kullanıyorsanız da Ningguang'la vurduğunuz zaman o küçük şeyle kristaller düşer. Ondan sonra elinize alırsınız. Yardırırsınız. Başka bir şey yok. Bununla alakalı zaten gelecek karakterlerle alakalı video çekeceğim. Buraya bir şey eklediler mi yeni? Ha, bir de şu var. Şey.
En iyi oyun, en iyi şey telefon oyunu, en iyi role playing oyununa şey olmuş burada. Oyun ödüllerinde aday olmuş Genshin Impact. Hayırlı uğurlu olsun. Paracıklar mihiyo paracıklar. Bize de inşallah. Bize para <laughs> vermene gerek yok. Resim versen her şey çok güzel olacak. Bir şey kaçırmadık değil mi? Xinyan, okey. Bu ne? Ha, bu klasik şey gelmişti gene. Şey doldurma zımbırtısı. Okey. Umarım yardımcı olmuştur arkadaşlar bu bilgiler. Zhongli falan hakkında, konsları hakkında bekliyorsanız onun şimdi bu bittiği zaman onun videosunu da çekeceğim, atacağım. Bir tek Zhongli ile Xinyan'ı yaparım büyük ihtimal. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanala ne kadar sevgi gösterirseniz ben de o kadar sevgi gösterebilirim kanala. Görüşürüz.